Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 2007 model Audi Q7 çekeceğiz. Araç Serhat arkadaşımızın. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi hemen şöyle arabayı size göster. Evet arkadaşlar, aracımızın dış detaylarından hemen şöyle hızlıca bahsedeceğim. Sonuçta araba 2007 model. Ön panjurumuz eski, ilk çıkan panjurlardan. Alt tarafta sis farlarımız var. Önde xenon farlarımız var. Aynı zamanda da, pardon, bunlar xenon mu Serhat?
Değil.
Xenon değilmiş arkadaşlar. Mercekli far. Ben Q7 deyince direkt xenon gelir diye düşündüm. Mercekli farlarımız var. Jantlarımızın ebatlarını hemen size söyleyeyim. 295 35 21 jant arkadaşlar. Ön tarafta disk frenlerimiz var. Yine arka tarafta disk frenlerimiz var. Tabii böyle bir aracı durdurabilmek için böyle büyük disklerin olması gerekiyor. Yan tarafta bir marşpiyerimiz var. O sonradan yapılmış. Katlanır raylarımız var. Ancak bunu açıp kapattığınız zaman otomatik olarak katlanmıyor. Aracın yan taraftaki malzeme kalitesi sert bir malzemeden yapılmış ancak güzel kaliteli gösteriyor. Burada 4 cam otomatiğimiz var. Hafızalı koltuklarımız var. Şöyle baktığımız zaman koltuk ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Direksiyonumuz elektrikli mi Serhat'cığım? Elektrikli mi yoksa manuel mi ayarlı açıp indirip Manuelmiş.
Manuel.
<laughs> Yani böyle bir arabaya ben bunu da çok yakıştıramadım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Ondan sonra zaten iç sürüş tarafına geçtiğimizde tüm detayları anlatmış olacağım. Arka tarafımızda bu şekilde arkadaşlar makam perdelerimiz var. Burada bir küllüğümüz var ama tabii açılmıyor klasik bu modelde. Bunlar sonradan yapılan koltuk kafalıkları var. İşte bu tip araçlarda maalesef bu parçalar böyle kırıldığı zaman kolay bulunamadığından dolayı bu şekilde gezmek durumunda kalıyorsunuz. Üst tarafta çift kademeli bir cam tavanımız var. Sadece ön taraf açılıyor, arka tarafı cam tavan olarak kullanabiliyorsunuz. En arkada da böyle bir tavanımız var. Panoramik diyemeyeceğim çünkü ortayı bu şekilde bölmüşler. Yine burada koltuk döşemelerimiz deri. Orada bir kol dayamamız var. Hatta onu şöyle bir açalım bakalım. Şurada bir alanımız var ama tabii dediğim gibi arkadaşlar 2007 model araba biraz eskidiği için bunlar açılmıyor. Şu şekilde basıyoruz ama maalesef açılmıyor. Hemen aracın arka tarafına gelelim. Size bagajı hızlı bir şekilde göstermiş olayım. Elektrikli bagajımız var. Burada bu şekilde bir pandizotumuz var. Bagajımız gayet iyi ama kapatırken herhalde elektriği çalışıyor mu? Ha, düğme kırık olduğu için aşağıya elinizle biraz çekiyorsunuz. Ondan sonra kendi kapanıp vakumluyor kapıyı. Çift egzoz çıkışımız var. Yani dışarıdan baktığımız zaman bayağı heybetli. 7 kişilik değil bu arada bu araç. Gayet heybetli, zamanın efsanelerinden. O hani diyorlar ya karada giden gemi diye. İşte tam tanım olarak bu diyebiliriz değil mi?
Aynen öyle.
Bu nikelajlar orijinalde geliyor. Bunlar orijinal değil mi Serhat'cığım?
Orijinal.
Orijinal. Arka camlarımız renkli değil. Film onlar.
Komple film.
Efendim?
Komple film.
Ha, film var. Renklendirilmiş camlar yok. Şöyle tekrar arabanın ön tarafına geleyim arkadaşlar. Ondan sonra direkt sürüş detaylarına geçelim. Sonuçta dediğim gibi 2007 model araba, çok fazla bir teknoloji yok. Çok da anlatılacak bir şey yok. Ön taraftan zaten Volkswagen'in Touareg'le aynı. Baktığınız zaman şu ön detaylar tamamen aynı. Sadece bunun ön tarafında bir Audi panjuru var. Araç yerden yüksekliği 1 metre 65 santim. Uzunluğu da 4,5 metrenin üzerinde arkadaşlar. Gayet heybetli, gayet güzel bir araba. Şimdi sürüş tarafına geçelim. Orada ben size tüm detayları aktarayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 2007 model bir arabada çok fazla bir teknoloji olmadığından dolayı çok öyle detaylara girmeden aracın sürüş hissiyatından size bahsedeceğim ve bu süreçte bu arabayla ilgili şimdi bunun önemli olan yürütme maliyetleri bu saatten sonra. Pardon, evet şöyle yapalım. Evet Serhat, araba ne zamandır sende kardeşim?
Araba 4 aydır bende.
4 aydır sende. Şimdi şöyle bir sürüşe başlayalım. El frenimiz
Manuel çekmeli. Ayak freni.
Mercedes gibi.
Aynen.
Çektim, şu an bıraktı.
Bırak bırak. Devam.
Bu direksiyon ayarı şuradan dediğin gibi manuel. Okey. Önce arkadaşlar benim her zaman olduğu gibi klasik aracın oturuş pozisyonundan bahsedeyim. Çok yukarıdasınız, gayet böyle yola hakimsiniz. Böyle bir arabada insan ilk önce şunu düşünüyor. Ben bunu aldığımda böyle rahat park edebilir miyim? Trafikte rahat kullanabilir miyim? Zaten yandaki aynalar maşallah şey gibi, vestiyer aynası gibi. Ta uzay boşluğuna varana kadar gösteriyor. <laughs> Diğer galaksileri bile görebiliyorsunuz. Şuradaki A sütunu herhangi bir görüşü engellemiyor. Yani arabanın her tarafına hakimsiniz. Böyle büyük bir araba olmasına rağmen hiçbir şekilde korkutmuyor. Şöyle dönüş çapına da hazır bu şekildeyken bakmış olalım. Gayet iyi Serhat. Böyle bir arabaya göre 4,5 metrenin üstünde bir uzunluğa sahip.
Üstünde bu.
4,60 falan olması lazım.
Bilmiyorum, hiç araştırmadım.
Evet, bu geri görüş kameramız var. Burada bu şekilde bir ekranımız var ama tabii şeyi çok iyi değil çözünürlüğü. Hemen şöyle bir kalkışına da bakalım. Arabanın fabrika verisi sıfırdan 100'e hızlanması 8,5 saniye. Biraz hantal geliyor ama sonradan kalktıktan sonra bayağı böyle yolu alıp götürüyor. Daha önce de bu arabayı kullandığım için arkadaşlar şimdi hani şey demeyin, kalktın <laughs> 50 metre gittin <laughs> nasıl bunu hemen anladın diye, daha önce kullandığım için bunu biliyorum. Sadece mesela direksiyonda lastikler çok büyük olduğundan dolayı 21 jant demiştik. Ya yolun bütün şeyini hissediyorsunuz.
İnce yanak.
Evet, ince yanak, yolu komple hissi bir direksiyon. Size bütün her şeyi hissettiriyor. Sanki böyle çevirirken bir anda lastik, direksiyon kendiliğinden bir tur daha atacakmış gibi. <laughs> Böyle bir hissiyatı var.
Şimdi Serhat direkt şeye gireyim. En çok merak edilen bu tip arabaları almak isteyen çok fazla insan var. Çünkü niye? Bütçesel olarak baktığında normalde bu arabanın etmesi gereken rakamlar böyle 7-8 milyonluk bir arabaymış gibi duruyor değil mi?
Evet.
Hakkı budur dersin. Ama bu arabanın piyasası nedir? İşte 1 milyonla 1,5 milyon, temizliğine göre 1 milyon 700'e kadar gidiyor.
Temizliğine göre 1,5'a kadar çıkıyor. 1,5, 2.
1.700'e falan da gördüm.
Aynen.
Şimdi bu paralara insanlar hevesleniyorlar. Diyorlar ki ya biz de böyle bir araba alalım. Bunlar da önemli olan yürütme maliyetleri. Şimdi sen bu arabayı aldın. Arabamız 358 bin kilometrede. Abi neler yaşadın? Bize şöyle kısaca bir anlat.
Neler yaşadım? Ben bu arabada hava olayında çok sıkıntı yaşadım. Emme manifoldunda, işte gaz kelebeğinde ama asıl arıza bunda beyindeymiş.
Hı.
Beyin su aldığı için daha önce değiştirmişler benden önce. Bir Audi A6 ile değiştirmişler. Sonra, ondan sonra uyumlu olmadığı için ben sıkıntılar yaşadım. Bayağı bir yani ciddi paralar harcadım. 170 bin lira civarında bir para harcadım.
Oo.
En sonunda arızayı bulduk. Bu arabalarda en büyük sıkıntı profesyonel usta olmaması.
Tabi.
Yani profesyonel usta olduğu takdirde bu arabalarda çok bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben en son işlemi yaptırdıktan sonra bir beyin satın aldım İstanbul'da. Onu buna monte ettikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar arabada. Bir parçasını aldığınız zaman ömürlük yani durur üzerinde. Arıza vermiyor.
Orijinal parça almanız aynen.
Orijinal kullanacaksınız tabii ki.
Biraz pahalı olur ama dediğin gibi parça ömrü çok uzun.
Yani şöyle diyeyim, bunun normal bir balatası işçiliğiyle beraber 4000 lira.
4
Fren balatası.
Dördü de değil mi? Önlü arka.
Yok yok, sadece önler.
Sadece önlü.
Sadece önler. 4000 lira. Yakıt olarak evet yakıyor.
3000 dizel. Kaç litre yakıyor?
3000 dizel Quattro 4x4 bu. Ya şu anda ben biraz sert kullanıyorum arabayı. 13 litreye kadar görüyorum.
Oo.
Yani şu an 5,5-6 lira ortalaması, yani şehir içi şehir dışı hiç fark etmiyor. 5,5 lirayı gözden çıkartacağım.
Böyle bir arabaya biniyorsan hani derler ya aslan besleyen yemin aramaz.
Yani yemini arama.
Ya çünkü çok prestijli. Şimdi bu arabayla bir yere durduğun zaman ne kadar da eski model olursa olsun araba heybetiyle kendini etkiliyor yani.
Ya dönüp baktırıyor kendini.
Gerçekten öyle. Bu arabayı alıyorsanız önce birinci önceliği can güvenliği. Çünkü gerçekten tank gibi bir araba. Yerden yüksek, kaporta sağlam, şase sağlam. İkincisi de inanılmaz prestijli bir araba. Abi 2007 model bir arabadan bahsediyoruz. Hala baktığın zaman eskimemiş. Çok güzel gözüküyor araba.
Ya yani bakan adam bir daha dönüp bakıyor.
Bir daha dönüp bakıyor. Aynen öyle. Şanzımanımız kaç ileri Serhat?
6, 6 ama bu eski tip olduğu için 6.
A6 eski tip.
Bunun 8 ilerisi de var bildiğim kadarıyla.
Onlar makyajlı kasalarda geliyor.
2008'lerde oluyor.
8 mi yoksa 7 ileri mi? Çünkü yeni 8 ileri.
8 ileri. 8 ileri oluyor.
Tamam, zaten bildiğin DSG ile birebir aynı S-Tronic şanzıman.
Evet. Aynen.
Arabanın yükseltme alçaltma ayarı var. Kendin yapıyorsun onu.
Hem kendin ayarlıyorsun hem de normalde park ettiğin zaman kendi kendine iniyor arabanın alçaltmaları.
Anladım.
Yani park moduna geçiyor. Hani spor modu var. Hızlı giderken daha alçak kullanıyorsun.
Ha.
Normal şehir içinde ortalama bir yüksekliği var standardı. Orada kullanıyor.
Otomatik bagaj, koltuk ısıtmalı, cam tavan komple.
Cam tavanımız var. Çift yönlü dijital klimamız var.
Evet. Arkalarda da ayrı ayrı. Arka klimalarda.
Çok iyi.
Dört koltuğu ısıtmalı.
Power shift'lerimiz var burada arkadaşlar. Cruise kontrolümüz var. Zaten artık bunları söylemeye gerek yok. Zamanın en premium aracı. Bunun daha üstünde yani Range Rover, Audi Q7.
Evet.
Başka bu segmentte ne vardı o dönemde 2007 yılında?
Yani Touareg'le aynı.
Başka da benim Touareg aynı zaten, ben aracın dışını çekerken de söyledim.
Touareg olması lazım. Şey aynı, parçaları da aynı.
Evet. Kasa olarak da aynı. Önden görünüş de aynı. Zaten aynı platformda üretilen araçlar. Ki ilk çıktığı dönemde gerçekten efsaneler yaratıp böyle ülkenin her yerinde bütün iş adamlarında bu arabaları görüyorduk o dönemde. Özellikle müteahhit arabası deniyordu bunlara.
Evet.
Parayı bulan bütün müteahhitler <laughs> evet, önce bunu alıyordu.
Hala öyle. <laughs> Hala öyle.
Şu an sen de bir müteahhit olarak bindiğin araba bu. Yani arabanın arkadaşlar gayet güzel. Bakın dediğim gibi bir binek araçtan daha rahat bir şekilde gidiyorsunuz. Yola inanılmaz hakimsiniz. Yani şu yolda bir tane civata düşse yere görürüm buradan. O kadar arabanın görüş açıları mükemmel. Öyle yok yola sığar mı sığmaz mı, ben bu arabayı kullanır mıyım kullanamaz mıyım, öyle bir şey yok. Zaten uzun yola düştüğünde araba baya baya yürüyor herhalde. Sen bununla uzun yolda yaptın.
Yürüyor. Ya ben bunu uzun yol yaptım. 200'den sonra artık ben daha yükseğe çıkmadım. Ama gaza bastığınız zaman arkaya yaslıyor araba sizi.
Evet bak 3000 dizel diyoruz. Abi kabin içerisinde hiçbir şekilde motor sesi gelmiyor. Yani şu an bir dizel sesi yok.
Yok, motor sesi yok.
Gayet izolasyonu güzel. Rüzgar sesini tabii deneyimleme şansım olmadı. Mesela şöyle bir basayım.
Evet.
Abi bayağı iyi. <laughs> Yani seni tabii kütlesi büyük olduğu için bayağı seni böyle yaslıyor. Ama frenler sanki gittiği kadar durmuyor gibime geldi.
Daha ki yok, frenler de çok iyi. Şu anda emme manifoldunda bir sıkıntı var.
Ya da biraz alışkanlık mı gerektiriyor?
Onları iptal ettireceğiz veya değiştireceğim. Yani hava alışında bir problem var şu anda. Ki hem yakıtı yakamıyor hem de performansını tam gösteremiyor.
Yakıt tam yakamıyor.
Yani ben bunu bir iptal ettirdiğimde kendini yani şaha kaldırıyordu.
Abi şu anda bile Serhat'cığım daha ne olsun ya.
Yani sırtını yaslıyor. <laughs> Daha bu yok, bu performans tam performansı değil şu anda bunun.
Bak yarım gaza, tapa gaz yapmadım. Yarım gaz basıyorum. Abi daha ne olsun ya. Yani bak, şunlar biraz sert plastik. Burada sert ha.
Bu da sert plastik.
Ama hiç öyle trim sesi falan yok ya.
Bir yanlarda deri yok.
Düz mü gideyim sağdan mı?
Sağdan
Yani arkadaşlar bu arabayı alacaksanız dikkat etmeniz gereken konu direkt şu. Yani kilometresine çok takılmayın. Şöyle takılmayın, yanlış anlaşılmasın. Temiz, bakımlı, evveliyatını bildiğiniz bir Q7 bulursanız alın.
evet.
Şimdi bak araba ne diyorum 358 bin kilometrede. Bu kilometreyi normal bir araçla yapsan her tarafından sesler gelir, dökülür. Bunun işte az önce arkada göstermiş olduğum o işte petek, kalifer petekler, havalandırma ızgaralar. O tip detaylar böyle zamanla o plastik aksam kırılıyor.
Onu da parçasını bulmak zor olduğu için belki o parçalarda problem yaşarsınız. O da bu yıla kadar yaşardınız. Artık 3 boyutlu yazıcılarda bu parçaların tamamı yapılabildiği için veriyorsun adama siparişi. Adam tak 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 sana yazıcıdan yazıyor. Parçayı gönderiyor, götürüp takabiliyorsun. Yani o parçasını bulabilir miyim, bunu bulabilir miyim gibi bir derdi de yok artık. Dediğim gibi bakımlı, düzgün bir Q7 bulursanız bence alınabilir. Bugün sen 10-13 litre diyorsun. Abi ben bindiğim arabada yakıyor 7-8 litre.
Ya sakin kullanırsanız 11 litreye kadar düşer bu.
Kardeşim dizel araba şehir içinde o da yakıyor ama şu prestij, şu konfor kolay kolay bulunacak bir şey değil.
Yani. Ya prestiji burada mesela 1 milyon, 1,5 milyon bandında bir Jeep almak istersen, hani heybetli bir Jeep almak istersen Range Rover alabilirsin.
Range Rover çok problem ne abi?
Ama Range Rover çok problemli. İşte ben de bunu almadan önce Range Rover düşünüyordum.
Gerçekten.
Ama yani kullanan arkadaşlar da, sahibi olan insanlar da her zaman demiştir Range Rover yani nikah dairesinden üzerine alıyor.
Yani noterden değil.
Şeyden değil, noterden değil.
Aynen.
Ama bu satış konusunda da o kadar sıkıntılı bir araba değil.
Değil abi Audi yani bir de
Hani her türlü satış olayı da var. Yani, ya takas da her türlü gidiyor.
ya en kötü takasla gene veriyorsun gidiyor yani.
Ben geçenlerde CLA ile işte bir takas istediler. Ben istemedim CLA'yı.
Ondan inip de CLA'ya da binilmez abi, ufacık araba yani, bir kere segmentleri çok farklı.
Yani evet.
Yani özetle arkadaşlar Serhat'ın yaptığı gibi ya alacaksın, iyi bir para harcayıp arabayı adam edip ondan sonra uzun süre bineceksin. Ya da temizini bulup alırken iyi bir para vereceksin. Keyifle bineceksin.
Aynen.
Ki ben bu arabayı çok net söylüyorum. Ben kullansam 10 litrenin üzerine bunun yakıtı çok çıkmaz. Sen biraz agresif kullanıyorsun, yoğun trafikte kullanıyorsun.
Evet.
Biraz da arabanın keyfini alayım diye basıyorsun. Bir de dediğin gibi bu şu an hava akışta bir problem olduğundan dolayı tam böyle yakıtı yakamadığından dolayı yakıt olarak biraz yukarı çıkıyor olabilir. Ama abi resmen bir askeri aracın içinde gidiyor gibisin. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Ya ben şu anda senin kullandığın gibi kullansam herhalde 7 litre yakar.
Tabii canım ya, şimdi bu hacimli motorlar <laughs> yüklenmediğin zaman kendi akışıyla gidiyor. Yani arabada şey var bak, şimdi şuradan aşağı inerken ayağımı gazdan çekeceğim. Bu tip arabalarda bu olaya yelken modu deniyor. Çektiğin zaman şanzıman ve motor arabayı sıkmıyor, salıyorsa o araba zaten hafiften gaz verdiğin zaman ayağını çekiyorsun gidiyor ve hiçbir şey yakmıyor. Bak çektim.
Ya bunda yokuş iniş desteği falan da.
Normalde mesela şu an motor devrini yükseltip diğer standart arabalarda motor freni yapar. Bu öyle değil abi. O da zaten DSG'nin bence alameti farikası. Hep düşük devirlerde böyle yelken modunda gidiyorsun. Baksana abi 1000, 1200, 1300 devirde gidiyor. Şimdi bir vites küçülttü. 2000 devire çıktı.
Evet.
Ne yakacak bu araba, normalde yakmaz.
Yok aşağı inerken ya boştayken zaten inişlerde yakmıyor.
Evet. Evet, çok da artık videoyu böyle uzatmayayım. Bir iki sorum daha var sana. Parçalarından bahsettik, yakıtından bahsettik. Böyle sürekli arıza yapan bir araba mı? Yani modeli, kilometresi dediğin gibi 4 aydır falan biniyorsun.
Ya dediğim gibi ben
Bunları yaptırdıktan sonra bu araba seni hiç yolda bıraktı mı veya seni korkuttu mu?
yok. Ya beni nasıl korkuttu mu? İlk başta beyni değiştirmeden dediğim gibi daha önce buna bir Audi A6 beyni takıp kodlama yapmışlar.
Hani o beyin varken üzerinde çok arıza veriyordu. Çünkü ya bu arabada mesela partikül filtresi yok. Partikül filtresi arızası verdi. Sensör yok. Sensör arızası verdi.
Ha, o şeyi okuyor.
Hani başka bir arabanın beynini okuduğu için, hani A6'nın beynini okuduğu için bana çok sıkıntı yarattı.
A6'nın şeyini okuyor, anladım.
Ama yani beyni değiştirdikten sonra şeytan kulağına kurşun, hiç şu ana kadar hiç tık demedi.
Arkadaşlar aynen özetle şöyle.
Onun üzerine 3000 kilometre civarında bir kilometre yaptım. Hiç ne arıza lambası yaptı ne arıza verdi.
Düz mü gideyim bu arada?
Soldan.
Bu yani özetle şöyle, bunu alacaksın, düzgün parça, düzgün usta, bu arabayı her türlü yürütürsün.
Kesinlikle ustası ve elektrikçisi çok iyi olmaz.
Bunlar da evet, çünkü elektronik olduğu için çoğu şey elektrikte ya şöyle diyeyim, şimdi benim cebimde 1 milyon 100 bin lira para var diyelim. Bu arabanın artık 300 bin kilometrenin altında bir araç bulmak biraz zor. Alacaksın, alırken gösterdin. Çok büyük böyle problemleri olmayan bir arabayı denk getirdin, aldın. Abi bir 200-300 bin lira cebinde paran olacak. Doğru muyum Serhat?
Ya uçak yapar.
Harcayacaksın, sonra da diyeceksin ki ben prestijli bir arabaya biniyorum. Modeline, kilometresine takılma.
Ya bu kilometre zaten Audi'ler milyona kadar gider bakımlısını bulduğunuz sürece.
Gider.
Hani kilometrede ben çok sıkıntı etmedim. Araba bakımlı olsun dedim. Ha, motor olarak bu araç bakımlı. Hani motorunda hiç maşallah var, ses yok.
Ya baksana abi, içeriye hiç şey vermiyor öyle.
Sadece
Nereden gideyim, düz mü gideyim?
düz git yapacak bir şey.
Şöyle hem de bir şeye bakalım.
Bir rampaya tırmanışına bak.
Çevre yolunda şöyle performansı da göstermiş olalım.
Yani kesinlikle bayır çıkışında
Direkt abi 100 oldu arabaya. 90-100 bak. Bir de gaza sadece dokunuyorum. Dip gaz yapmıyorum arabaya.
dip gaz yaptığın zaman zaten direkt turbo açıyor, yapıştırıyor.
Sıfırdan 100'ü fabrika verisi 8,5 saniye ama işte kaç yıllık araba o tabii ki artık bunda 240 beygir 500 Nm tork gözüküyor fabrika verileri. Ama tabii burada beygir kaybı da vardır mutlaka. Torkta da yavaş yavaş şeyler kayıplar olmuştur.
İlla ki.
Diyelim ki yani arabayı şöyle değerlendirelim. 220 beygir 400 torkluk bir arabaya biniyorsun. Bu araba 2 tonun üzerinde bir ağırlığı var. Ama 4 çeker Quattro zaten efsaneleşmiş bir 4 çeker sistem. Hatta dünyanın en iyisi diyebilirim. Sen buna kışın bindin mi? Daha bir kış görmedi bu araba.
Yok, kar görmedim.
Kışın sen bunu şöyle bir kar yağdığında bir bin abi. O zaman bu arabanın keyfini gör.
Evet.
Bak basıyorum. Çok pardon. Vallahi iyi Serhat ya. <laughs> Beklediğimden iyi.
Rampaya sarması falan, rampaya sarması falan çok güzel.
Beklediğimden iyi. Sporda gitmiyorum. Drive modda gidiyorum. Gayet güzel arkadaşlar.
Yani özetle dediğim gibi, az önce söylediğim gibi arkadaşlar, 1 milyon 100 bin lira arabaya para bağlayacaksın. 200 bin, 300 bin civarında da cebinde paran olacak. Düzgün bir ustan olacak, sokacaksın. Bunun parçalarını orijinalle veya ya böyle Çin malı parçalarla değil de güzel kaliteli parçalarla değiştireceksin. Ondan sonra gözün kapalı bineceksin. Bindiğin arabadan keyif de alacaksın. Prestijin de olacak. Tam onun arabası. Her şey var abi. Yani çok da zaten mal ortada. Çok da anlatmaya gerek yok. Ha, araba hiçbir kötü tarafları yok. İlla ki var. Ama 2007 model arabanın ne kötü tarafını <laughs> söyleyeyim. Yani o dönemin şartlarına göre değerlendirmek gerekiyor. O dönemin şartlarına göre değerlendirdiğinde de her şey üst sınıfta. Çünkü en üst paket o dönem 2007'de bunun daha üstü yoktu. Şimdi tabii Audi'nin de çok güzel efsane modelleri çıktı. Ama bir de bu araba böyle S-Line olsa o zaman harbiden şu koltuklar vesaireler
S-Line'da baldır desteği var.
var. Recaro koltuklar var.
Nabukleri var.
Direksiyon biraz daha farklı, S-Line direksiyon. O zaman daha keyifli olur. Onları da bulursunuz. Yine yani bu 1 milyon 300, 1 milyon 400 bandında var. Güzel S-Line'lar var. Dediğim gibi güzel bir usta bulun arkadaşlar. Götürün gösterin. Alın, binin. Yani merak edilen bir araba. Aynı şeyler gibi mesela Infiniti'ler de böyle.
Ya Infiniti'yi ben sordum. Infiniti'de parça sıkıntısı çok fazlaymış.
Yani o Japon, evet.
Ben servisini aradım sordum. Infiniti de çok hoşuma gidiyordu. FX'ler. Onda parça sıkıntısı olduğunu söylediler. Yanaşmadım. Ama Audi'de hiçbir parça sıkıntısı yok. İstediğin parçayı istediğin gibi bulabiliyorsun.
Yok abi, Audi'nin, Volkswagen'in bütün parçaları oluyor zaten.
Yani istediğin yerde bulabiliyorsun.
Şeyde bir problem yaşadın mı? Airmatic'te?
Yok.
Yok.
Hiç problem yaşamadım.
Gayet güzel çalışıyor diyorsun. Evet, başka eklemek istediğin bir şey var mı? Serhat, benim aklıma gelmeyen, sormayı unuttum veya senin uyaracağın.
Yani dediğim gibi 1 milyon, 1 milyon 100 bandında alınabilecek en iyi SUV araçlardan biri bu. Hani diğerlerine bakıyorum şu anda Omega'lara bakıyorum. Benim komşumda Omega var. Yani yanaşma diyor. Attığı vidası kırılıyor diyor usta. Yani tornavida değmeye gelmiyor diyor. Bütün vida. Yani bir Çin malındansa ben 2007 model bir Alman malını tercih ederim. Hani bunlar dediğim gibi.
Abi araba hiç eski model gibi durmuyor ki, baksana ya, şurada yaklaşık yarım saattir sürüyorum.
Evet.
Daha versem de 10 saat giderim ya.
Yani bu yormuyor insanı.
Yormaz abi. Oturuş pozisyonu falan bak, şu baldır şeyi falan kısa değil, yüksektesin, kol koyma yeri, adam her şeyi ayarlamış, gayet ergonomik.
Kullanırken de yormuyor. Oturuş pozisyonu.
Ben gayet keyif aldım. Arkadaşlar gene sorularınız olursa yorumlar kısmından yazın. Oradan Serhat da kendi tecrübe ettiği şeyleri cevaplayacaktır. Ben de yine unuttuğum bir detaylar varsa oradan cevaplarım. Videonun sizin için faydalı olduğuna düşünüyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip bize destek olmayı unutmayın. Serhat, çok teşekkür ederim aracı bize getirdiğin için.
Rica ederim.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne demek?
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.